BilimselMutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki videomuzda çöp şişin evde nasıl hazırlandığını ve nelere dikkat edilmesi gerektiğini anlatmıştık. Pişirme sırasında dikkat etmeniz gereken önemli noktalar var. Bunları sizlerle paylaşalım. Bakın buradaki etimiz biraz yanmaya başladı. Aslında orada yananlar kuyruk yağıydı ve ben bunun yüzünü hemen çevirerek alt tarafına birazcık köz ateşi attım. Yani közde bu şekilde pişirecekseniz üstünü mutlaka hafif bir köz ateşiyle kapatmayı unutmayın. Böylelikle içini çekerek yavaş yavaş pişme sağlayacaktır. Diğer taraftan aralarda yağ tanecikleri olduğu için bakın yağlar aşağıya doğru damlamaya başladı. Ve burada bir dumanlanma çıktığında ve bir ateş çıktığında onun üzerine mutlaka daha önceki yaptığınız közle kapatmaya çalışın. Diğer taraftan ateşin çok yüksek ısı derecesinde olmasını mutlaka engellemeniz lazım. Orta ısı derecelerinde kendi içini çeke çeke piştiğinde gerçekten harika bir ürün elde edebilirsiniz. Sol taraftakiler tavuk eti, sağ taraftakiler kırmızı et olduğu için kırmızı etleri ben biraz daha közün yüksek piştiği taraflara koydum. Tavuk etlerini ise közün yavaş yandığı tarafa koydum. Bu da önemli bir noktadır. Diğer taraftan pişirme sırasında mümkün olduğunca fazla yerlendirmeden kendi içini çeke çeke pişirirseniz bu da lezzetli bir ürün yapmanızı sağlayacak. Bakın hemen öbür tarafını yavaşça çeviriyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız? İşte tam kıvamında dengeli bir çöp şiş pişirirken aradaki kuyruk yağlarını eklemeyi unutmayın. Ve gördüğünüz gibi kızarmanın her tarafında böyle pırıl pırıl olmasını istiyorsanız mutlaka közünüzün üzerini bir kül tabakasıyla hafiften kapatın. Ve şöyle bir aparatla üzerindeki külü şöyle yaparak külü biraz alabilirsiniz. Böylelikle etleriniz parlak ve çok daha canlı bir şekilde gözükecektir. Ve külün üzerine yapışmadan önce bu yerlendirme işlemini yaptığınızda çok daha leziz, çok daha harika ürünler elde edebileceksiniz. Daha detaylı bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve bizlere yorum atmayı unutmayın. Bu arada takipçimiz nasıl piştiğini de göstermemizi istemişti. Şu an ismini hatırlayamadım ama kendisine de bu görüntüler hediyemiz olsun. Allah'a emanet olun. Bir başka videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.